Oğlum ben iyice tırsmaya başladım ya. Bizim sonumuz çok fena.
Ya hapse gireceğiz ya da mezara diyorsun.
Lan böyle konuşup daha da sıkma canımı ya.
Oğlum ben söylemiyorum ki bunu. Durum ortada zaten. Baksana Mustafa'nın korkusundan Yaşarsız dışarıya çıkamıyor. Fatmagül bir yandan, mahkemenin derdi bir yandan.
Var ya aslında Mustafa'yı bir ihbar etsek.
Ha, bülbül gibi şakısın o da içeride.
İnanmazlar ki.
İnanmazlar. Ne inanmayacaklar? Beni şu yüzden yanlarında tuttular diye bir başlasa dökülmeye çorap söküğü gibi gelir gerisi. Hayır, Mustafa konuşmasa zaten GSM operatörlerinden gelen rapor yakacak.
Oradan bir şey çıkmayacak.
Diyorum ki kaçıp gitsek mi lan buradan? Ya o konuşmasa öbürü konuşacak. O rapordan bir şey çıkmasa zırt raporundan bir şey çıkacak. Bütün enerjimizi acaba nasıl içeriye gireceğiz diye düşünmekle harcayacağımıza kaçma planı yapalım daha iyi, kaçalım gidelim, kaybolalım ortada.
Sen ciddi misin lan?
Vallahi ciddiyim ya.
Oğlum var ya gitmeyen ne olsun ya, ne olsun. Kurtuluruz lan.
Tabii oğlum kurtuluruz ya. Vay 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 vay. Ulan ben fare gibi korkarak yaşayayım. Huzur içinde bir kadının elini bile tutamayayım. Bir aşk bile yaşayamayayım.
Hadi kalk gidiyoruz.
Yok bir şey yok, tamam otur, bir şey yapmayacağım. Gidiyor muyuz?
Ha. Hadi. Gelmiyorsan biz gidiyoruz.
Tamam geliyorum geliyorum. Nil!
Erdoğan?
Ya. Ya sen ne utanmaz bir kadınmışsın ya. Tüh senin kalıbına ya. Ya bu kaçıncı yakalayışım seni? Seni kaçıncı yakalayışım? Hiç mi utanman yok ya senin?
Ne diyorsun sen ya?
El ele göz göze gördüm ya sizi. Ya bunu da mı inkar edeceksin? Bunu da mı inkar edeceksin?
Ne oluyor Nil?
Saçmalıyor. Erdoğan keser misin lütfen? Bak gözümde daha da alçalıyorsun.
Ya hadi oradan numaracı. Yarın eve gelip ağlayacaksın bana. Hepsini inkar edeceksin, bilmiyor muyum? Şimdi ağla. Ağlayacaksan şimdi ağla.
Erdoğan kendine gel.
Ya benim adımı ağzına alma ya. Tamam mı? Adımı ağzına alma. Başkasına söylersin yalanları.
Saçmalığa daha fazla dayanamayacağım ben.
Senin gibi kadının var ya ben.
Kardeşim kendine gel.
Sen karışma lan. Değmez ya senin için. Allah versin senin cezanı.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ya bu yaşadıklarım gerçek olamaz. Rezilliğe bak ya.
Kimdi o Nil?
Manyak ruh hastasının biri.
Tanıyorsunuz ama birbirinizi. İlişkiniz mi vardı?
Evet yani hayır aramızda bir şey başlamamıştı bile.
Hayır yani bitmemiş bir şey varsa?
Hemen gidebilir miyiz? Lütfen.
Sen manyaksın oğlum. Hem de tescilli manyak.
Kendi düşünsün oğlum bundan sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.